Hayret ettim doğrusu. İlk defa birinci akşamdan gelip sana yalvarmadı. Sen ne diyorsun bu işe?
Hangi yüzle gelsin ki? Onu buradan kovacağımı bilmiyor mu? Ona öylesine hakaret ettim ki ağzını bile açamadı. Dut yemiş bülbül kesildi karşımda.
Bütün suç sende kızım. Hiç lüzum yoktu bunlara. Ana sözü dinleyecek, onunla evlenmeyecek. O kim, biz kimiz? Aramızda uçurumlar var. Senin dengin mi o herif?
Hep aynı şeyleri söylüyorsun anne. Yeter artık. Sinirlerim iyice bozuluyor.
Haklı değil miyim? Nereden baksan kocan olacak herif senin dengin değil. Nasılsa mühendis olmuş işte. Hem Allah aşkına nesini beğendin o zıpırın? Ne buldun onda da o kadar kısmeti teptin? Ziya Bey'in oğlu Kenan deliler gibi aşıktı. Ya Fuat Bey'in oğlu Emin? Az mı koştu peşinden? Ah benim akılsız kızım. Sen bütün bu güzel kısmetleri tep, kalk çıplağın tekine aşık ol. Ana sözü dinleme, kaç evinden ona. Sen ne çekiyorsan bu kafandan çekiyorsun. Suçu başkasında arama.
Haklısın. Şimdi ben de şaşıyorum buna. O günlerde körmüşüm demek. İyice aptallığım tutmuş. Ama artık gözüm açıldı.
Açıldı da ne oldu sanki? Gene onu bekliyorsun. Kapıya gelip seni götürecek diye kalbin güp güp atıyor.
<laughs> Hiç de değil. Gelip gelmeyeceği umurumda mı? Hem gelse de affetmem onu.
Eğer bu sözlerinde samimiysen bravo kızım. Senin kocan aklı sıra benim paramı yiyecekti. Ona kesemin ağzını açsaydım köle olurdu sana.
Hem beni alacak hem paramı yiyecek. Kim alıyor o? Ne sanıyor kendini?
Şimdi aklın başına geldi mi? Uyandın mı düştüğün gafletten?
Elbette uyandım. Onun gibi biriyle evlendiğime bin defa pişmanım. Utanç duyuyorum senin karşında.
Aferin yavrum. İşte şimdi bana benzedin. Mağrursun, bulunduğun seviyenin farkındasın. İşte benim kızım böyle olmalı.
Elbette böyle olacağım. Güçlü, mağrur ve yenilmez. Çünkü ben senin kızınım.
O halde yapılacak tek şey bu işi burada bitirmek.
Nasıl yani?
Avukatımla konuşup işi mahkemeye götürmek ve bir celsede boşanmak. Var mısın buna?
Bu kadar güçlü, kararlı mısın?
Evet.
Aferin, bravo. Şimdi konuşurum avukatla. Sonra da sana layık biriyle seni ben evlendiririm. <laughs> Balayına da Avrupa'ya gidersiniz. Böyle eve kapama kendini. Al arabamı. Gez, dolaş. Eğlen biraz, hadi.
Hayrola kız, böyle bu saatte?
Biraz önce Kader'e gittim. Evde yoktu. Sanırım geceyi dışarıda geçirdi.
Sen gittikten sonra Ruşen Bey geldi.
Ha.
Geç saatlere kadar Kader'le eğlendiler. Uuu, vur patlasın, çal oynasın, iyice dağıttı Kader. Görecektin halini. Sanırım bir yerlere gideceklerdi. Geceyi evinde geçirmemiştir. Hayrola ne vardı ki?
Önce işim seninle Muhsin abi. Beni kırmaz yardımcı olursun değil mi?
Seni kızım gibi severim, bilirsin bunu. Hele açıl bakalım neymiş?
Benim için bir kıtır at patrona. Seni sever. Aranız iyidir.
Ne diyeceğim patrona?
E, bu gece, yarın gece, belki de öbür gece işe gelmeyeceğim. Acele İzmir'e gitmesi icap etmiş dersin. En geç cuma, bilemedin cumartesi gecesi işbaşı yaparım. Oldu mu Muhsin abi?
Olmasına oldu ya, merak ettim. Neden çalışmayacaksın ki? Sen dükkanın en fazla para getiren kızısın. Yoksa başın belada mı birinle? Söyle, bilelim de yardımcı olalım.
Başım belada değil be Muhsin abi. Söylemesem olmaz mı?
Beni baban say kız, saklaman ayıp olur.
Ha, teşekkür ederim. Dün gece konsomasyon yaptığım adamı hatırladın mı?
Evet, gençten biriydi, tam keyifti.
Geceyi onun evinde geçirdim. Elini elime sürmedi, vallahi billahi. Başı karısıyla dertte. Kadın terk etmiş evi. Bir de patronuyla iş meselesi var. Senin anlayacağın adama acıdım. Yardım etmek istiyorum.
İyi ama nasıl yardım edeceksin?
Ne bileyim işte. Yemeğini yaparım, söküğünü dikerim, ortalığı temizlerim. Böyle şeyler işte.
Ne biçim iş bu, pek anlayamadım. Tutsun bir kadın, yaptırsın bunları. Sen elin adamının hizmetçisi misin?
Karısı yıkmış adamı. Onu ben de ortada mı bırakayım? Bir yanda karısının yokluğu, bir yanda patronunun korkusu. Adam şaşkına dönmüş zaten. Ona yardım edeceğim. Buna kararlıyım Muhsin abi.
Kız, yoksa aşık mı oldun ona?
<laughs> O dediğin baş ağrısıdır tatlım. İki aspirine bakar.
Yani tutulmadın mı adama?
Aa, baba kız buzağının altında inek arıyorsunuz.
Şaştım doğrusu. Her gece dükkanda para keserken işi bırakıyor, el alemin herifine uşaklık yapıyorsun. Ben pek çözemedim bu işi.
Muhsin abi, yorma kafanı. Bu işi anlayamazsın. Sen patrona kıtır atıp onu uyutacak mısın ha? Bundan haber ver.
O iş oldu canım. Seni İzmir'e gitti bilecek. Kızacak, köpürecek ama yola gelecek. Ne de olsa sever seni.
Sağ olasın. Benim senden istediğim de bu zaten. Bunu akşama kadere verirsin. Durumu da anlatırsın. Ama sakın başka kızlar duymasın. Hemen yetiştirirler patrona, numaramız bozulur.
Tamam, tasalanma sen. Aynen yaparım.
Kız bu acelen ne?
Eve gideceğim. Elbiselerimi alacağım. Sonra da alışveriş yapıp akşama Orhan'a yemek pişireceğim. Bakarsın patronu gelir diye.
Patronu gelse ne yazar, sana ne?
Ne ben anlatayım, ne de sen dinle Muhsin abi. Karışık bir iş bu. Hadi kalın sağlıcakla.
Mehtap kız, eteklerin zil çalıyor. Evcilik oyunu mu oynuyorsunuz ha?
Aman be Muhsin abi, evlilik kim biz kim?
E nedir bu şaşkın halin?
Bilmem. Ne yaptığımın ben de farkında değilim. Ama hoşuma gidiyor işte. Kaptırdım kendimi, savrulup duruyorum işte.